Kim özür dileyecek? Başlık bu. Fakat önce İstanbullular olarak dünkü perişanlığımızı yazmam lazım. 25 yıldır İstanbul'dayım. 95'te geldim ama 94 öncesini de biliyorum. Bana denk gelen kısmı yani 95 sonrası için konuşayım. AK Parti belediyeciliğinde böyle bir beceriksizlik görmedim. 2017 kışında dehşet bir kar yağışı vardı. 120 santimetre yüksekliğindeki yağış nedeniyle dış kapımızı açamıyorduk. Güvenlik kapı girişlerinden tünel gibi kazılar yaparak site dışına çıkışları sağladı. Ara sokaklardan ana arterle bağlandığımızda sorunsuz bir şekilde işimize gücümüze bakabilmiştik. Kar afete dönüşmedi. Peki bu nasıl oldu? Belediye Başkanı Kadir Topbaş gece saatlerinden sabaha kadar operasyonu yönetti ve saat başı halka bilgi verdi. Yemek için restoranta gitmedi. Uyumak için de eve aynı şekilde gitmedi. İşinin başında durdu. Öncesinde otobüsler de dahil küreme araçları vesaire belediyenin tüm araçlarının bakımı rutin bir şekilde yapılmış, hazır bekletiliyordu. Resmi rakamlara göre 2017'de kullanılan tuz miktarı 136 bin ton. 2022 kışına geldiğimizde ise 41 bin ton. Rakamlar hizmetin nasıl gerilediğini, suçlunun ne kar ne de vatandaş olduğunu söylüyor. Suçlu kim ortada. Dün gece ne oldu peki? İstanbullular olarak 60 santimetrelik kara çakıldık. İstanbul'un son 25 yıllık tarihinde ilk defa kar küreme araçları caddelerde kayarak yolları kapattı. Kaza yapan dev belediye aracının şoförü alkollü çıktı. Otobüsler yollarda kalarak trafiğin çakılmasına sebep oldu. Sokakta 6 tane belediye otobüsünü kara saplanmış bir şekilde gözlerimle saydım. 10 kilometrelik yolu insanlar 15 saatte gidemediler. Gebe ve hastalar perişan oldu. Yolda doğum yapanlar, aç ve susuz kalan çocuklar, yakıtı biten, donma tehlikesi yaşayan vatandaşlar, can korkusu yaşayan insanlar. Kaygısı artan vatandaşlarımız bir gazeteci olarak bize kadar ulaştılar. Biz de sosyal medyada halkımızın sesi olduk. Diyanet camileri açtı. AVM'ler binlerce vatandaşa sığınak oldu. AFAD ve Kızılay yollarda acil yardım operasyonu yaptı. Önder, Ensar Vakfı, İlim Yayma Cemiyeti, TÜRGEV, TÜGVA, İMH gibi STK'lar valilik koordinasyonuyla yurtlarının kapılarını yolda kalmış, donmuş ve aç kalmış vatandaşlarımıza açtı. İHH yollarda çorba dağıttı ve yine ana arterlere yakın halkımız caddelere inerek çay ve çorba dağıttı. Adeta bir seferberlik hali yaşandı. Peki İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ne yaptı? Saat 18'de balıkçıya giderek akşam yemeğini yedi, sonrasında AKOM'a geçti.
22.58'de bir açıklama yaptı ve sonrasında bir daha ses seda çıkmadı. Ta ki sabah mesai saati başladıktan sonra 9.30'a kadar. Ekrem İmamoğlu bitmek bilmeyen uzun gece boyunca kim ne yaşadı, uyumadan önce hiç düşündü mü acaba? Vatandaş öldü mü, yolda mı kaldı, acaba kimin umrundaydı? CHP milletvekili Mahmut Tanal da çıkmış, onca sorun varken benim tweetlerimi kendine stres kaynağı yapmış. Baktım 24 Ocak gecesi hiçbir tweet'i yok. Yani savunduğu İmamoğlu gibi o da halkın durumunu merak dahi etmeden tatlı uykusundan taviz vermemiş. Vekillik maaşı alan bir kişiden bahsediyoruz. Peki ne diyor? İmamoğlu balıkçıya gitmemiş ve tweetlerimde gittiğini ifade ettiğim için ve geceye dair sorunları aktardığım için özür dilemeliymişim. İmamoğlu halk yolda çakılmışken sefa içinde yemek yemeye gitti mi? Gitti. Bunu hem İmamoğlu hem de restoran sahibi doğruladı mı? Doğruladı. Peki şimdi kim özür dileyecek? Önce İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu özür dilemeli ki hakkını teslim edeyim, bu sabah mağdur halkımızdan özür dileriz dedi. Sonrasında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu özür dilemeli. Böyle bir rezaletin müsebbibi olan belediye başkanının CHP'ye üye olması hasebiyle ve CHP'li Mahmut Tanal özür dile. Neden mi? İmamoğlu'nun balıkçıdaki fotoğraflarını yalanlayarak birincisi toplumu yanılttığın için, ikincisi şahsımı hedef gösterdiğin için. Haber doğru. İstanbul'un kar bataklığına gömüldüğü doğru. Binlerce vatandaşın 15 saatin üzerinde çile çektiği doğru. Bizde yalan, manipülasyon, rızanın imalatı süreçleri, Goebbels taktikleri olmaz. Bu konuda siyasetçi, gazeteci ve akademisyen kesiminden kimlerin ne yaptığını gayet iyi biliyoruz. Fakat icraatta mahir olamayanların algıda da sınıfta kaldıklarını görmüş olduk. Hepten bir beceriksizlik hali. Peki kim hesap verecek? Konuyu özet babında Twitter'dan şahsıma sataşan CHP'li vekile şöyle ifade edeyim. Yağışı afete dönüştüren şey organizasyonluk, hazırlıksızlık, görevi savsaklama, liyakat sahibi olmayan hazır listedeki kişilerin işe alınması, vizyonsuzluktu vesaire vesaire. 60 santimetrede kilitlenen, kara gömülen İstanbul'un hesabını önce belediye başkanınız, sonra CHP'li tüm yetkililer verecek. Vermezlerse de sandıkta hesabı alacaklar. Görmezden gelmeyi, saklanmayı veya en iyi savunma saldırıdır prensibinizden yola çıkarak kurgu da olsa ona buna sataşarak dikkat dağıtmayı tercih edebilirsiniz. Bu da sizlerin ilmi siyasetinizin bir parçası. Tabii sizin işiniz de zor. Sanırım CHP'liler olarak sabah kahvesinden sonra konforlu koltuğunuzda düşünmeye başladınız.
Acaba buradan nasıl bir algı yaparız, nasıl bir hedef saptırırız da İmamoğlu'nun üzerinde yoğunlaşan stres birikimini farklı taraflara yönlendirebiliriz diye. Sonuç, çuvalladınız.